Evet arkadaşlar merhaba. Tekrardan yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, bir arkadaşımız neden Belgrad'a gelip kuryelik yapayım diye sormuş. Ben de bunu cevaplandırmak istedim. Neden Belgrad'a gelip kuryelik yapasınız? İstanbul'da veyahut Ankara'da veyahut Türkiye'nin herhangi bir şehrinde yaptığınız kuryelik ve kazancınız size yetmez mi? İlk olarak, olarak şundan bahsetmek isterim. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki Türkiye'de sanırım şu anda yüzde altmış beş oranında bir enflasyon var. Bu demek oluyor ki belirli bir süreyle fiyatlara zam geliyor. Fiyatlar yerinde durmuyor. Peki hocam, asgari ücrete de zam geliyor zaten. Yani biz Belgrad'da kazandığımız parayı Türkiye'de kazanamaz mıyız? Şöyle arkadaşlar. Bir kere Belgrad, yani Sırbistan'da asgari ücret Türkiye'den daha fazla. Ha, zaman zaman Türkiye asgari ücrete zam yaptığı zaman ee, daha fazla oluyor tabii ki Türkiye'nin asgari ücreti. Ancak dolar kuru ve euro kuru sürekli arttığı için asgari ücret maalesef Sırbistan'ınkinden ya da diğer ülkelerinkinden aşağı düşüyor. Daha doğrusu altı ayda veya bir senede bir kez zam yapıldığı için ürünlere gelen zamlar her ay geldiği için ayrıca alım gücünüz düşüyor. Burada, yani Belgrad'da, Sırbistan'da, Karadağ'da böyle bir mesele yok. Burada iki yıldır ben yaşayan Türklerle tanıştım, konuşuyorum. Adam diyor ki iki yıldır hiç fiyatlar değişmedi diyor. Zam gelmedi diyor. Yani dolayısıyla bu zaten öncelikle şunu belirtmek lazım. Bir kere ticaret yapan bir insanı zaten cazip eden bir şey. Yani buraya çeken bir şey. Çünkü yani ticaret yapan adam bir şeyi alması lazım, daha sonra satması lazım. Şimdi adam almaya gidiyor bir liraya, satacak üç liraya. Sattı üç liraya aldı. Gidiyor tekrardan mal almaya, alacağı mal üç lira olmuş. Bu ticaret yapan insanı, tüccarı çıldırtan bir şey, delirten bir şey. Yani adam yüzde kırk kâr edecekse düşüyor yüzde yirmiye. Belki hiç. Örnek veriyorum. Ee, yani Türkiye'de bu tarz durumlar şu anda yaşanmakta maalesef. Ama burada öyle bir durum yok. Bakın, Türk lirası Sırp dinarından daha değerli. Daha değerli bir para birimi. Ancak maalesef değer kaybettiği için her geçen gün Aynı olmaya doğru gidiyor. Ve kur değiştiği için asıl mesele zaten kurun sürekli değişmesi arkadaşlar. Burada kur değişmiyor. Yani sen kur değişmediği için şunun hayalini yapabiliyorsun. Lan, lan diyorsun, ben şu kadar çalışsam şunu alabilirim. Mesela şu montu alabilirim. Ya da şu kadar çalışmayla şu arabayı alabilirim. Şu motoru alabilirim. İşte benim mutfak masrafım şu kadara denk gelir. Bunun her zaman e, hesaplamasını yapmak mümkün. Ancak maalesef şu an Türkiye'de bu biraz daha zor. Hmm, ha, şunu söyleyeyim, ben <laughs> Türkiye'yi bu arada gömmüyorum, bitirmiyorum. Hani Türkiye teknolojik olarak baktığımız zaman buradan çok daha gelişmiş bir ülke. Balkan ülkelerini ikiye üçe katlayacak bir ülke. Özellikle ulaşım konusunda, sistem konusunda. Yani nasıl söyleyeyim, memuriyet konusunda. Kar düştü bir yerden. Demem o ki buraya gelmenin mantıklı olduğu taraf bu. Ya burada altı ay sabreden bir insan kuryelik yaparak nasıl Türkiye'de Trendyol'da, Getir'de, Yemek Sepeti'nde çalışıyor. Aynı şekilde burada yapsın. altı ay sonra ilerlediğini fark edebilir. Yani der ki ben biraz daha çalışsam şu arabayı alacağım ya da şu motoru alacağım. Bunları söyleyebilir. İkinci olarak neyden bahsedeyim? Et mesela. Bizim Türkiye'de şu anda sorunlardan bir tanesi et. Burada arkadaşlar geçen hesapladık. <laughs> Bir arkadaş vardı yanımda, Sırp. Baktık Türkiye'deki yarım kilo et fiyatlarına. Ve hesapladık, Türkiye'deki yarım kilo et fiyatıyla şu anda burada bir kilo et alıyorsun. Yani iki katı. Arkadaşım bunu hesapladığım zaman böyle baktı bana. Hani öyle zannediyormuş ki İstanbul'da daha ucuz et. Hayır. Değil. Ha, ancak şöyle bir durum var. Burada da et ucuz, tavuk pahalı. İlginç. Ben ilk gördüğüm zaman gerçekten şaşırdım. Tekstil ürünleri pahalı. Tekstil üretimi olmadığı için anladığım kadarıyla bizim ülkemizde tekstil üretimi var. Ama hani arabadır, motordur, kiralardır, gıdadır. Bu arada gıda daha uygun fiyata gelmekle birlikte aynı zamanda kaliteli arkadaşlar. Ya onun sebebi de yine üretim. Şimdi Sırbistan daha fazla kırsal alan olan bir yer, yani daha fazla böyle betona gömülmemiş bir yer. Türkiye'ye kıyasla. Zaten nüfus da az.
üç. Neden buraya gelip çalışasınız? Bir şey daha var. Burada devamlılık söz konusu olur arkadaşlar. Neden olur? Yani siz mesela buranın insanı şöyle bir özelliği var. Avrupa ülkelerine vizesiz gidiyor. Zaten bu sebeple iş gücü açığı var. O iş gücü açığının dolmasını istiyor buranın hükümeti ve e, işverenleri. E, biz de buraya vizesiz geldiğimiz için özellikle e, Türklere ayrı bir e, muhabbet besliyorlar. Öyle söyleyeyim. Buranın insanı vizesiz Avrupa ülkelerine gidebildiği için, gidip orada çalışma izni olmadan da çalışabildiği için rahatlıkla. Yani mesela ben geçen gün biriyle konuşuyorum. Adam diyor ben üç ay Hırvatistan'dayım, üç ay buradayım diyor. Yani para problemi yok. Avrupa hayali zaten yok. Ee, ve Avrupa ülkelerinde maaşlar daha fazla olduğu için oraya giden genellikle arkadaşlar orada çalışıp orada kalıyor. Çok yani uzun yıllar sonra buraya geri dönüyor. Bu sebeple burada da bir iş açığı oluşuyor. Bu iş açığını da doldurmak için e, genellikle insanlar kendi kültürüne yakın, hem de aynı zamanda rahatlıkla buraya gelip çalışabilecek, çalışkan insanlar arıyorlar. Sadece Sırbistan değil, diğer Balkan ülkeleri de bunu arıyor. Ee, bu sebeple burada uzun zamanda kalabilirsiniz. Ha, Avrupa'ya gitmek isterseniz, Avrupa'ya gitme gibi bir hayaliniz varsa, burası önemli. Hatta biraz video beklesin, gireyim. Arkadaşlar, bir konu daha var. Avrupa'ya gitmek istiyorsanız, yani Avrupa hayaliniz varsa, burada oturum ve çalışma izni aldıktan sonra Schengen vizesine ya da Avrupa'nın herhangi bir ülkesinin çalışma vizesine başvurup daha rahat bir şekilde gidebilirsiniz. Neden? Sırbistan size oturum izni verdiği zaman pasaportunuza bir damga basıyor arkadaşlar. Ve bu damga pasaportunuzda kalıyor. Bu size güzel bir referans oluyor. Hani başka bir ülkenin vizesine başvurduğunuz zaman diyorlar ki bu adam daha önce yurt dışında çalışmış. Tecrübesi var. Vergisini ödemiş. Yani sorun çıkarmamış. İltica etmemiş. Yani biz bu adamı alabiliriz ülkemize ve bizim ülkemize de çalışır. İş gücü açığını kapatır diyor. Zaten bütün Avrupa ülkelerinde şu anda iş gücü açığı var. Bu iyi bir referans oluyor ve siz daha rahat bir şekilde vize alabiliyorsunuz. Maalesef şu anda Türk pasaportunun giderek güç kaybettiğini söylememe gerek yok. Yani vize redleri sayısı giderek artmış durumda.
Başka bir konu daha buranın burayı cazip hale getiren. Şimdi arkadaşlar burası Balkan ülkesi. Yani ne demek? Balkan ülkelerinin özellikleri nedir? Batı Avrupa ülkelerine göre ucuz olması. Şimdi Almanya'da bin euro para değil arkadaşlar. Ya bin euro para ama nasıl para? Buradaki kadar değerli değil. Burası, burada bin liran olması farklı, orada bin liran olması farklı. Burada bin lira olduğu zaman cebinde sen kendini kral gibi hissedebilirsin. Rahatlıkla da geçinebilirsin. Burada beş yüz euroyla bin lira demişim ya. Be-, bin euro. <laughs> Aa, bu videoyu yeniden mi alsam? Yeniden alayım. Arkadaşlar burayı cazip eden bir konu daha var. Nedir o? Burası bir Balkan ülkesi. Ne demek? Balkan ülkesinin özellikleri neler? Batı ülkelerine göre ucuz olması. Burada bin euro çok güzel bir para arkadaşlar. Ama bin euro Almanya'da bugün para değil. Yani nasıl para değil? Buradaki kadar değerli değil. Yapacakların Almanya'da bin euro ile sınırlıdır ama burada daha fazla şey yapabilirsin. Yani burada bu arada beş yüz euro ile da çok şey yapabilirsin. beş yüz euro ile da geçinmek mümkün. bin euro ile da geçinmek mümkün. Ama hani mesela burada bin eurosu olan adam cebinde kendisini kral gibi hissediyor. Neden? Çünkü ülke ucuz. Alım gücü var. Yapabileceği şey sayısı fazla. Ha, iki bin euron varsa tabii daha da kralsın. O sebeple burada hem de bu paraları kazanmak mümkün olduğu için bu ülkede, e, yaşamanın mantığı şu anda, şu an için söylüyorum, e, hani Türkiye'ye göre en azından bir mantığı var. Yani buraya gelmenizin bir sebebi olabilir. Bu sebep, bu, bunların hepsi sebep olabilir. Mantıklı sebepler. Ha, Türkiye'de zenginsen zaten gelme. Niye geliyorsun? Yani ben Türkiye'de şu anda bin beş yüz iki bin euro geliri olan adamın bilmiyorum hani buraya gelip ha belki fantazi olarak gelebilir. Yeni bir dil öğrenmeye gelebilir. Kültür öğrenmeye gelebilir ya da yeni yerler görmeye gelebilir. Yurt dışında yaşama deneyimi kazanmak istiyor olabilir. Tamam, o zaman o, o da gelsin. Ancak Şunu söylemeliyim. Şu anda hani sıfırdan başlayıp yükselmek isteyen kişiler için burası daha easy level bir ülke. Yani kolay seviye. Burada arkadaşlar yaptığınız işin hakkını verirseniz para kazanmak kolay burada. Türkiye'de e, zengin olacağınızdan daha hızlı bir şekilde zengin olabilirsiniz. Çünkü enflasyon yok. Ancak Türkiye'de bu biraz daha zor. Öyle açıklayabilirim. Başka Avrupa konusunu geçtik. Hmm, neyden bahsedeyim ya? Neyse, ben bu videoları zaten birleştireceğim, öyle atacağım. İşe geç kalmayalım. Vallahi e, arkadaşlar açıkçası benim ilgilendiğim kişiler bir amacı olan, yani nasıl söyleyeyim, kendi arabasını, kendi motorunu, kendi dairesini alıp yaşamak isteyen, kendini geliştirmek isteyen kişiler. Yani ben buraya öyle fantazi olsun diye adam çağırmıyorum. Kimseyi davet etmiyorum. Gerçekten bir sebebi olan kişiler gelsin. Hani bu arada şart koşmuyorum. İsteyen gelebilir, gezebilir burayı, çalışabilir, yaşayabilir. Ama benim tavsiyelerim bunlar. Ya öbür türlü çünkü buranın zorluğuna gelemezsiniz. Zorluğu dediğim bu arada burası diğer ülkelere göre daha kolay olan bir ülke. Çünkü insanları sıcakkanlı, ucuz bir ülke. Yani kira, ev bulabileceğiniz. Ha, buranın yabancıları hmm, ev bulmakta zorlanıyor çünkü Sırplar genellikle yabancılara ev vermiyor. Eğer ki hele ki dil bilmiyorsanız doğru. Ancak hani bir Almanya'ya göre, ne bileyim Fransa'ya göre burada daha rahat yaşayabilirsiniz. Ha, oraya oralara gitme, orada yaşama fikriniz varsa da buradan sonra oraya geçebilirsiniz. Onu da kolaylaştıran bir ülke. Bu sebeple buraya gelmeyi ben mantıklı buluyorum. Ama yok, benim Türkiye'de hayallerim var. Orada ne yapacaksam yapacağım diyenler için de tabii ki istediklerini yapabilirler. Hani Türkiye'de başarılı olup Türkiye'de yaşayabilmek daha güzeldir. Neden olmasın? Kendi dilini bildiğin, kendi doğup büyüdüğün ülke niye olmasın? Yani çok güzel turizm yerleri olan, ya bizim ülkemiz çok güzel, bakmayın. Gerçekten ben Türkiye'yi seviyorum. Hani Türkiye mi burası mı diye kıyaslasan şu anda, kıyas yapsan ben Türkiye derim. Havası olsun, suyu olsun.
Hani doğası, doğası demeyeyim de burada doğa daha fazla çünkü <laughs> şu anda maalesef ben, yani ben doğma büyüme İstanbulluyum. İstanbul şu an maalesef beton yığını olmuş bir yer. Burada daha fazla doğa var. Hani hem burası Avrupa Birliği kurallarına da uyduğu için yeşillik, orman, park burada fazla. Yani demem o ki arkadaşlar, buraya hedefi olan, kendisi bulunduğu yerden çıkıp kabuğunu kırıp yüksel, yükselip bir yerlere gelmek isteyen kişiler gelmeli. Macera olsun diye buraya gelmeyin. Hani sıfır parayla buraya gelmeyin. Buraya hani kendinize yapacağınız bir yatırım olarak görün burayı. Kim atıyor bunları ya? Ya da ağaçtan mı düşüyor anlamadım ki. Neyse. Bugünlük videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese selamlar.